Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PKX'de 24 saat boyunca pet takas edeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl petler alacağız, nasıl petler vereceğiz. O zaman bunların hepsini izleyerek göreceğimiz için hiç uzatmadan başlıyoruz. Evet. Oh, burusu var. Hemen şu kızla başlayalım mesela. Abi nasıl alıyorlar böyle petleri? Şimdi bir dakika, bir dakika bekle sen. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Dur. Şimdi bu burusu almak için neşeli ayıcığımızı koyalım. Güneş ayıcığını koyalım. Size çekilişte vereceğim ayıcık. Ya onda varsa onu asla kabul etmez bir daha o. Neyse her şeyimizi veriyoruz arkadaşlar o burusu almak için ama. Zaten net kabul etmeyecek. Bir de gün batımı tikisini koyayım. Bruce. Bruce. <laughs> Neyse ay boş ver. Ay tamam almayız senin burusuna kalmadık. Of. Ne burusmuş arkadaş ya. Bir arkadaşım bana boto verecekti. Hesabı silindi o gün ya. Abi bendeki şansa. Arkadaşlar bir de benim çekilişime neden katılmadınız acaba? Sorabilir miyim? Şimdi millet şu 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 çekilişini yapıyor, kaç kaç kimler kimler katılıyor diyeceğim. Bu sefer de çekiliş yapan kişiye linç atıyormuşum gibi olacak. Onu da söyleyemiyorum. Of. O. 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 Maşallah. Of kimin? Aa bir vegetable. Ha ama ben onu size çekilişe koydum değil mi? Bakın ne kadar düşünceliyim. Ne kadar düşünceliyim. Şu Ecrin'den bir birlik ayıcını almaya çalışıyorum. Hiç Pamsı olana istek bile atmıyorum. Bana Bruce vermediler, Pamsı verecekler. Neye bineyim? Neye bineyim bu fakir? Neyse ben de şu Şimşek Pegasus'a bineceğim. Şöyle dolaşalım. Gerçi kimse bunu istemiyor ama neyse. Yine de. Evet arkadaşlar kimse bunu istemiyor. İstemiyorsunuz değil mi? İstemiyoruz. Evet yerimize girelim. Bu sefer neşeli ayıcığa binelim.
Abi hiçbir şey beğenmiyorsunuz ama bizde pet yok, anladınız mı? Bitti. Değerli pet bitti. Şu Ecrin kabul etse. Video oyunu desem mi acaba? Neyse diyeyim, zaten kimsenin umurunda olmayacak. Video oyunu. Video oyunu. Ecrin mi? Ya hadi kabul et. Of. Kimse bir şey kabul etmiyor burada ya. Şöyle herkese atıyorum artık. Ne oluyor? Ha, petimizi seviyoruz. Ya lütfen artık biriniz kabul edin. 5 saattir uğraşıyoruz ya. Neyse arkadaşlar evet arkadaşlar sonunda bir takasa girebildik. Neyse şöyle diyelim bir. Bir dakika bekle. Bak sana birlik ayıcı için neşeli ayıcık. Gün ışığı ayıcı. Paylaşımcı ayıcık. Sonra parlak çamurcun. Şimşek versem mi ya? Veriyorum abi, hayalim ya. Of. Hadi yanına da gün batımı tilkisi. Birlik ayıcı ver lütfen ya. Bir yeter artık ya. Bir dakika bekle. Tam biz de bekleyelim de Nes birlik ayıcını vermiyor bu kız. Şu an bizi oyalamaya çalışıyor. Ha, oldu. Ya bunları istemiyorum, istemiyorum. Ya bak istemiyorum. Anlıyor musun? Hayır. Ben birlik ayıcığını istiyorum. Dalmaçyalı değil, birlik ayıcı. Bilmem farkında mısın ama. Hayır bak istemiyorum ben. Birlik ayıcı. Lütfen diyelim. Lütfen. Video oyunu. Video oyunu. Gerçekten, gerçekten, gerçekten video oyunu. Gerçekten video oyunu. Ben kuzen birlik ayıcı. Ha. Birlik ayıcı lütfen.
Bir yıkayıcı kuzen. Ya öf. Çık git ya. Üf, vermezsen verme. Gerçi millete de senin şununa kalmadım, senin bununla kalmadım diye diye. Şu tilki kitiyi almaya deneyelim bari. Yani parti. Neyse. İnşallah kimse gitmez. Timin tilki kiti nerede ya? Sesim çok değişik çıktı. Bakın <laughs> sinirleniyorum. Sesim çok değişik çıkıyor. Şu manifest falan bir istek kabul etse aslında. Ben de çok seviyorum manifesti. Hadi takas yapalım. Neyse arkadaşlar ben yine takas yapacak birini bulduğumda videoyu açarım. Evet arkadaşlar girdik manifest fanla. Bir dakika bekle. Bak bekle. Sana bir teklifim var. Paylaşımcı ayıcık. Şimşek Pegasus. Çekilişe koyduğum petleri veremiyorum ki sana. Bir de gün batımı tilkisine. Birlik ayıcı. Gerçekten video oyunu. Gerçekten video oyunu. İstersen bak. Ya vegetable ayıcı istemiyorum. Ya neşesi de varmış ya. Neyse hadi hoşça kal aşkım. Yok yok. Yok almayayım ben. İstemiyorum. Ha, bunlar olur. Uf, şu birlik ayıcını milletten dileniyoruz ya. Gerçekten video oyunu. Gerçek. O kadar sahteler var ki artık millet bize de inanmıyor. Ha gün ışığıcı bende var. Ama bu kız da gün ışığıcı. Ah, ne istiyorsun? Hayır. Benimki 1000 kat daha değerli. Hayır. Hoşça kal. Herkesin derdi tilki kiti. <laughs> Kimse ben bir şey isteyeyim, neşeli ayıcık isteyeyim demiyor. Bebek gün ışığı istedi. Karşında da uyku ayıcığı var. Ya neyse arkadaşlar ya ben takas yapacak birini bulduğumda size açacağım. Arkadaşlar takas yapacak birini bulduk. İnanamıyorum. Bir dakika şimdi bu kızın neyi vardı? Ha, süt kutusu var bu kızın arkadaşlar. Süt kutusu.
Tamam sen bir koy, koyarız. Of. Ne verelim? Artık ne vereceğimizi şaşırdık <laughs> fakirlikten. Şimşek Pegasus veririm. Kabul edersen okey. Hatta istemiyorsun. Hatta istersen yanına bir tane de şey koyabilirim. Parlak çamurcun koyayım. Dur. Dur dur dur. Üzgünüm ama iğrenç bir şey geliyor, evet. Oh. Tamam. Evet, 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 evet. Evet, ver. Ne olur ver, ver, ver. Oha! Arkadaşlar! <gasps> Parlak Labubu aldım. Ha. Ha, çok iyi. Arkadaşlar! Parlak labubumuz oldu. Ya inanmıyorum. Hayır senin... Ya arkadaşlar çok iyi değil mi? Neyse arkadaşlar şimdi bununla takas yapmaya çalışalım. Ya abi asla vereceğini düşünmüyordum bu arada. Allah razı olsun. Bu arada bu süt kutusundan daha değerli diye biliyorum ben. Niye verdi acaba, ben onu anlamadım. Neyse çok teşekkür. Ay kıza bir teşekkür etseydik. Bir kaydediyorum falan deseydik kız ünlü olduğunu falan zannetseydi. Neyse arkadaşlar parlak labubumuz oldu. Aa. Loka. Tilki kitisi var, istek atalım. Bir dakika ben parlak labubuma bineceğim. Bakayım benim parlak labubum nerede? Binelim. Bindik arkadaşlar. Bakın. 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 Ay. Düştük ya. Bakın. Görüyor musunuz? Ama bunun modası mı geçti? Kazıklandım mı? Of. Niye istek atmıyorsunuz bana, yalvarmıyorsunuz? Şu birlik ayıcıyla bunu takas yapmam lazım.
Ya kabul et. Melisa. Çok parlak. Ne çok parlak? Çok parlak. Ya görmüyor musun? Bak. Buna burada ben tilkisiye de kabul ederim. Bakar mısın acaba? Bak. Bak. Paylaşımcı ayıcık istiyor. Tamam, var var var. Okey okey okey. Kabul. Evet var. Ya kabul et. İstiyorum. Var, evet istiyorum. Hadi. Arkadaşım kabul eder misin? İstiyorum. Ben atıyorum. Sen gönder. Dur. Gönder. Abi gitmiyor istek. Şurada bir tilki kit alma şansımız var. Ona da istek gitmiyor. Delireceğim. Şarjım da 5'ten az kaldı. Sen gönder diyecek de. Dur gönderdim diyelim. Nereye yazacak pet kalmadı. Gönderdim. Gönderdim. X olmuyor. Gönder.
Ya ben de üzgünüm. Bir dakika bekle diyor. Ya uf. Gel. Ya ev mi beğendireceksen yani gelmiyorum da. Ya tamam. Partiden ayrıl. Ya uf. Nereye gidiyoruz? Net evine götürüyor. Ya of. Sen gönder diyelim. Sen. Bak. Sen. Sen gönder. Sen gönder. Ya admin. Of. Dur. Bir dakika, takası hediyeleşerek yapalım. Dur. Sen. Sen. Tilki. Ay tilki. Ben. Ben. Paylaşımcı ayıcık. Ben. Paylaşımcı ayıcık. Sen. Tilki kiti. Paylaşımcı ayıcık almak istedim. Neşeli ayıcık. Ama bende var ondan. Birlik ayıcığı var mı diyelim? Almak ister misin? O da bende var. Ben paylaşımcı ayıcık, sen tilki kiti. Dur. Bir dakika, günüş. Dur. Bir dakika.
Gün ışığı ayıcı. Ben. Gün ışığı ayıcı, paylaşımcı ayıcık. Sen tilki kiti. Olur mu? Of! Arkadaşım. Ben bir sen bizi niye o kadar uğraştırdın, ben onu anlamadım. Evet arkadaşlar. Takas yapamıyoruz. Bebek Joker Saat Dost bende var bu arada. Kim gün ışığı ayıcı istiyor? Bende o da var. Ama ben de tilki kit istiyorum. Gözlük pumps mı? Ne bir şey yok bir kere. Ha, panda diyormuş. Ya parti bitti. Başka tilkisi olan yok mu ya? Beyan TV. Aa, başka tilki kiti. Evet. Benimkiler daha güzel. Aa, Vegetable belki çekilişte olabilir. Neyse neyse, hadi boş ver, istemiyorum. Ya ben parlak labubuma bineceğim. Fatma Zehra istek attı. Gün ışığı. Herkes gün ışığıcının derdine düşmüş. Saat dostunda bende var zaten. Huu, tilki kitililer. <laughs> Birlik ayıcıkları. Ya Fatma Zehra atma artık, kabul etmiyorum, anlar mısın? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Ben parlak labubu aldım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.